Peki Türkiye'de enerji kaynakları diyoruz. Arkadaşlar biz enerji kaynaklarını iki gruba ayırmaktayız. Bir tarafta tükenebilir enerji kaynakları, diğer tarafta ise değerli arkadaşlarım tükenmeyen enerji kaynakları. Tükenebilir enerji kaynakları fosil yakıtlar ve madenlerdir. Anlaştık mı? Fosil yakıtlar ve madenler bir gün bitecektir. Madenler bor, krom, demir, kurşun, mesela en çok bitmeye yaklaşan maden kimdi? Bakır demiştik. Hatırlatayım sizlere. Peki değerli arkadaşlar, fosil yakıtlar nelerdir? İşte şu an arkadaşlar ekranda gördüğünüz yakıtlarımız fosil yakıttır. Petrol, doğalgaz, linyit, taş kömürü, asfaltit, kaya gazı, bunlar değerli arkadaşlarım bizim fosil yakıtlarımızdır. Bitki ve hayvan kalıntısıyla oluşmuş olan yakıtlardır. Ve unutma, fosil yakıtlardan elektrik üretilmesi demek termik santralden elektrik üretilmesi demektir. Anlaştık mı? Asfaltitten, kömürden, taş kömüründen, linyitten, doğalgazdan, petrolden elektrik üretilmesi termik santralden elektrik üretilmesi arkadaşlar demektir. Bunu belirtelim sizlere. Peki fosil yakıtlarımız arasında hava kirliliğine en fazla neden olan hangisidir diye soru sorsak tabii ki de arkadaşlar taş kömürü olacaktır. Hava kirliliğine en fazla neden olan. Hava kirliliğine en az neden olan hangisidir diye sorsak doğalgaz arkadaşlar diyeceğiz ki Türkiye artık yavaş yavaş doğalgaz kullanımını arttırmıştır. Bunu da belirtelim, evlerde, iş yerlerinde önde söyleyelim sizlere. Yani arkadaşlar doğalgaz kötünün iyisidir. Çünkü doğalgaz da bir fosil yakıttır. Hava kirliliğine ise en az neden olur. Şimdi bir taraf, diğer tarafa geldiğimizde ise tükenmeyen enerji kaynakları var arkadaşlar. Tükenmeyen enerji kaynakları kendi kendini belirli şartlar dahilinde yenileyebilen kaynaklardır. Ve bunlar arkadaşlar kullanıldıkça devamı gelecektir. Hava kirliliğine neden olmaz. Mesela arkadaşlar su hava kirliliğine neden olur mu? Olmaz. Rüzgar, güneş, jeotermal, dalga hiçbir hava kirliliğine arkadaşlar neden olmamaktadır. Mesela hatırlayalım, nükleer santraller hava kirliliğine neden oluyor muydu? Hayır. O doğa ve çevre kirliliğine neden oluyordu. Havayı kirletmiyordu arkadaşlar. Atık kirliliği vardı onda. Mesela arkadaşlarım soru gelse dese ki taş kömürü, doğalgaz, su. Hangisi havayı kirletmez? Su. Anlaştık mı? Kirletmez su. Doğalgaz az da olsa kirletir. Bunu belirtelim. Peki hangi kaynaktan, tükenmeyen enerji kaynağından Türkiye elektrik üretmemektedir? Cevabımız arkadaşlar ne olacaktır? Dalga. Biz dalgadan enerji üretimimiz arkadaşlar yoktur. Daha çok okyanus kıyılarında olan ülkelerde devasa dalgaların olduğu yerlerde yapılır. Karadeniz'de yapılabilir mi? Yapılabilir ama maliyeti çok yüksektir arkadaşlar. Bunu da burada belirtelim sizlere. Şimdi arkadaşlar Madenlerde bir mantık öğrenmiştik. Hatırlayalım. Neydi o mantığımız? Ham maddeye mi yakın, ulaşım ve pazara mı yakın? İşte bu konuştuğumuz konunun en temel unsuru enerjidir. Enerjide en çok çıkan kısım enerjide budur arkadaşlar. Bunu belirteyim sizlere. Peki buyurun bakalım ilk enerji kaynağımızla tanışalım arkadaşlar. Taş kömürü. Taş kömürü Türkiye'de bir kere fazla yoktur arkadaşlar. Masif arazilerin olduğu yerde olur. Birinci jeolojik zamanda oluşmuş ülkelerin olduğu yerde olur arkadaşlar. Hatırladık mı? O yüzden bizim ülkemiz taş kömürü yatakları bakımından pek de zengin sayılmaz. Benim ülkemde taş kömürü kaçıncı zamanda oluşmuştu? Dünyada taş kömürü kaçıncı zamanda oluşmuştu? Birinci zamanda. Bu yüzden bizde fazla yoktur. Peki taş kömürünü biz nerede kullanıyorduk? Taş kömürünü biz demir çelik fabrikalarında enerji üretmek için, elektrik üretmek için değerli arkadaşlarımsa Çatalağzı'nda kullanırız. Anlaştık mı? Demir çelik fabrikalarında demiri eritmek için kullanırız. Artı Çatalağzı, Zonguldak Çatalağzı'nda elektrik üretiminde kullanıyoruz. O zaman dur bakalım. Taş kömürü sanayide kullanıyor muyuz? Evet. Elektrik üretiminde kullanıyor muyuz? Evet. Evlerin ısınmasında kullanıyor muyuz? Hayır. Anlaştık mı? Buna dikkat. Mesela doğalgaz fabrikalarda kullanıyor muyuz? Evet. Elektrik üretmekte kullanıyor muyuz? Evet. Arkadaşlarım dikkat. Evlerin ısınmasında doğalgaz kullanıyor muyuz? Evet. Ama taş kömüründe evlerin ısınması yoktur arkadaşlar. Demir çelik fabrikalarında taş kömürü demir eritmek için kullanılır demiştik Ereğli ve Karabük gibi demir çelik fabrikalarında ve Çatalağzı'nda elektrik üretmekteyiz. Peki o zaman dikkat. Madem Çatalağzı'nda biz arkadaşlar elektrik üretiyoruz. Çatalağzı termik santrali arkadaşlar nerededir? Zonguldak'ta. Zonguldak'ta olduğuna göre değerli arkadaşlar ki taş kömürü Zonguldak'ta olduğuna göre taş kömüründeki durum nedir diye sorsak tabii ki de yani Çatalağzı'nda neden demir çelik Çatalağzı'nda neden elektrik üretiyoruz diye sorsak arkadaşlar burada cevabımız hiç kuşku yok ki ham maddeye yakın değerli arkadaşlar olacaktır. Bunu da burada belirtmiş olalım sizlere arkadaşlar diyelim. Evet. Ham maddeye yakınlık şöyle bir daha yazalım. Evet, ham maddeye yakınlık arkadaşlarım diyeceğiz sizlerle beraber. Arkadaşlar özellikle buna dikkat. Anlaştık mı? En çok üzerine durmamız gereken kısımlardan birisi budur bu konuda. Peki arkadaşlar taş kömürünü geçtik. Sırada bir diğer enerji kaynağımıza geliyoruz sizlerle beraber taş kömüründen sonra linyit diyeceğiz. Arkadaşlar dikkat. Linyit madeninin bir kere Türkiye'de rezervinin fazla olduğunu, dolomitten sonra en çok olan ikinci maden olduğunu hatırlatmak istiyorum. Üçüncü jeolojik zamanda oluşmuştur. Üçüncü zamanda oluşmuşsa Türkiye'de fazlasıyla var mı? Var. Çünkü biz de genç oluşum bir ülkeyiz. Genç oluşum bir ülke olduğumuz için üçüncü zamanda arkadaşlar oluşmuştur. Linyit bakımından oldukça zengin olduğumuzu arkadaşlar sizlere bir kere daha hatırlatmak istiyorum. Bak, linyiti nerede kullanıyoruz? Elektrik üretiminde kullanıyoruz. Taş kömürü o da vardı.
Sanayide kullanırız. Taş kömürü o da vardı. Evlerin, konutların ısınmasında kullanırız. Taş kömürünü konutların ısınmasında kullanıyor muyduk? Hayır. Buna dikkat. Ve arkadaşlar açık konuşayım. Taş kömürü demir çelik fabrikada kullanılıyor dedik ya. At onu çöpe. Önemli olan nerede elektrik üretildiğini bilmektir. Çatal ağzı. Anlaştık mı? Bak linyitten nerede elektrik üretiyoruz arkadaşlar? Manisa Soma'da elektrik üretiriz. Kütahya, Seyit Ömer ve Tunçbilek'in olduğu yerde elektrik üretiriz. Bunlar çok çıkar soruda. Muğla yatağında elektrik üretiriz. Türkiye'nin en büyük lignitle çalışan termik santralleri Maraş'tadır. Afşin ve Elbistan. Onu belirteyim. Bir de bak Muğla, Kütahya, Manisa demiyor soruda. Soma, Seyit Ömer, Tunçbilek, Yatağan, Afşin, Elbistan diyor. Anlaştık mı? Afşin, Elbistan Türkiye'nin en büyük arkadaşlarım lignitle çalışan termik santralleri. Ufak bir hatırlatma arkadaşlar. Maraş Akdeniz'dedir ama Afşin ve Elbistan Doğu Anadolu'da yukarı Fırat bölümünde kalmaktadır. Bunu da belirtelim sizlere. Ankara Çayırhan'da lignitle çalışan termik santralimiz var. Bursa Orhaneli'de lignitle çalışan termik santralimiz var. Çanakkale Biga'da lignitle çalışan termik santralimiz var. Anlaştık mı? Şimdi arkadaşlar burada dikkatinizi çekmek istediğimiz şeye gelelim. Lignitle çalışan termik santraller, lignit kömürü, lignitin çıkarıldığı yerler fay hatlarıyla paraleldir. Fay hattının olduğu yerde lignit olur. Fay hattının olmadığı yerde lignit olmaz arkadaşlar. Peki dikkatinizi çekmek istediğim şeye gelelim. Türkiye'de lignit rezervi en fazla olan bölge neresidir? Türkiye'de lignit rezervi en fazla olan değerli arkadaşlarım bölgemiz Doğu Anadolu bölgesidir. Bunu belirteyim sizlere. Mesela taş kömür rezervinin en çok olduğu bölge neresi demiştik? Karadeniz bölgesi demiştik diyeceğiz arkadaşlar. Lignitin rezervinin en fazla olduğu bölge Doğu Anadolu bölgesi. Ama en çok çıkaran ve işleyen bölge arkadaşlar, en çok çıkaran ve işleyen bölge neresidir? Şimdi rezerv en çok Doğu Anadolu'da. Onu anladık arkadaşlar. Rezerv en çok Doğu Anadolu bölgesinde. Onunla yana bir sıkıntımız yok. Ama en çok çıkaran ve en çok işleyen bölge arkadaşlar neresidir diye bizlere sorduklarında o zaman işler değişir. Bu sefer nereye gideceğiz biliyor musunuz? Ege bölgesine gideceğiz. En çok çıkaran ve işleyen bölge değerli arkadaşlarım Ege bölgesi olacaktır. Bunu buradan hatırlatayım sizlere. Hocam neden Doğu Anadolu'da çok olmasına rağmen Ege bölgesinde daha çok çıkarılıp işlenir? Çünkü Doğu Anadolu bölgesi yüksek ve engebeli bir yerdir. Yüksek ve engebeli olduğu için arkadaşlar madeni yer altından çıkarmanın maliyeti biraz yüksektir değerli arkadaşlar. Bunu da buradan belirteyim sizlere. Tamamen mantığımız arkadaşlar bu olacak. Bu şekilde söyleyebiliriz. Peki değerli arkadaşlar ligniti de kapatıyoruz sizlerle beraber ve bir sonraki madenimize, enerji kaynağımıza geliyoruz ama önce bir küçük bir sorumuz var. Aşağıda verilen ülkelerden hangisinde doğal gaz ithal edilmektedir diyor, edilmemektedir diyor. Arkadaşlar bir bakalım sorumuza, sorumuzdaki şıklara. Irak, Cezayir, Azerbaycan, İran ve Nijerya gibi ülkeler. Hangisinde doğalgaz ithal edilmemektedir? Arkadaşlar küçük bir hatırlatma. Biz ülke olarak en çok doğalgazı Rusya'dan alırız. Rusya'dan sonra arkadaşlarım Azerbaycan'dan alırız, İran'dan alırız. Arkadaşlarım dikkatinizi çekiyorum. Komşu ülkelerimizde İran'dan almaktayız mesela. Bunun dışında değerli arkadaşlarım dikkat, gemiyle Cezayir ve Nijerya gibi ülkelerden de almaktayız. Ama biz doğalgaz almadığımız bir ülke kimdir diye sorarsanız bana cevabım arkadaşlar hiç kuşku yok ki Irak olacaktır. Biz Irak'tan doğalgaz almayız. Çünkü Irak değerli arkadaşlarım daha çok petrol yataklarıyla meşhur olan bir yerdir. Petrolü daha fazla olan bir yerdir. Biz Irak'tan daha çok arkadaşlar petrol madeni almaktayız. Bu yüzden sorumuzun cevabı A seçeneği olur. Bunu da sizlere buradan hatırlatalım diyelim. Önden küçük bir soru sormuş olalım değerli arkadaşlar. Peki şimdi doğalgaza doğru geçişimizi yapalım. Biraz önce söylediğimiz maddeleri arkadaşlar birazcık daha burada detaylandıralım sizlerle beraber. En çok doğalgaz ithal ettiğimiz ülke kimmiş değerli arkadaşlarım? Rusya. En çok doğalgaz ithal ettiğimiz ülke Rusya. Özellikle de arkadaşlar en son konumuz ulaşım bittikten sonra projelere geçeceğiz sizlerle. Boru hatlarına geçeceğiz sizlerle. Orada boru hatlarında hangi boru hatlarımız var bunları da konuşacağız. Arkadaşlar Rusya'dan sonra İran'dan, Azerbaycan'dan ve Türkmenistan'dan doğalgaz alırız. Gemiyle Cezayir ve Nijerya gibi ülkelerden yine doğalgaz alırız. Ama Irak'tan arkadaşlar doğalgaz değil petrol almaktayız. Bunu da buradan bir kere daha sizlere arkadaşlar hatırlatmış olalım. Sorumuzun arkadaşlar cevap kısmıydı bu. Peki şimdi gelelim doğalgaza arkadaşlar. Tekrardan biraz önce konuştuklarımıza. Arkadaşlar bu sene gelebilecek bir soru. Doğalgazı nerede kullanırız? Termik santrallerde elektrik üretiminde. Linyit, Soma, Afşin gibi yerler. Taş kömürü, Çatalağzı vardı değil mi? Doğalgazda da elektrik üretiriz. Linyitten, taş kömüründen ve doğalgazdan elektrik üretiriz. Evlerimizin ısınmasında kullanırız. Taş kömürü evin ısınmasında var mıydı? Yok. Linyit var mıydı? Var. Ve fabrikalarda kullanırız. Doğalgaz, taş kömürü, linyit. Üçü de fabrikada var. Doğalgaz, taş kömürü, linyit. Üçü de elektrik üretiminde var. Ama taş kömürü evlerin ısınmasında yoktur arkadaşlar. Anlaştık mı? Buna dikkat. Bizim yıllık doğalgaz tüketimimiz yaklaşık olarak 490 milyar metreküptür arkadaşlar. Pardon, 40 milyar metreküptür. Yanlış söyledim. Bizim yıllık doğalgaz tüketimimiz yaklaşık 40 milyar metreküptür. Ya bor rezervimiz ne kadardı? 3 milyar. Ya arkadaşlar yerli kaynaklardan bunun sadece 793 milyonunu karşılarız. Yani bir hesaplama yaptığımızda %2 bile değil arkadaşlar. Yani biz doğalgazın %98'ini ithal etmekteyiz. Bunu da belirteyim sizlere arkadaşlar. Ayrıca ülkemiz Diğer ülkelerde fazla doğalgaz aldığını da hatırlatayım. Neden? Çünkü yarın öbür gün eğer ki arkadaşlar bir ülkeden doğalgaz gelişi azalırsa, mesela düşünsenize Rusya ile aramız bozuldu ve bize Rusya doğalgaz yollamıyor. Büyük problem yaşarız. Evler, iş yerleri, enerji üretimi, her şey arkadaşlar gider. O yüzden ne yaptık biz? Arkadaşlar depo yaptık. Tuz Gölü'nün altına doğalgaz deposu yaptık ki orada doğalgazımızı bekletelim. Yarın öbür gün bir sıkıntı yaşarsak bu ülkeyle o depomuzdaki enerjiyi kullanırız arkadaşlar. Bunu da belirtelim sizlere. Ve tekrar söylüyorum, en çok doğalgazı ithal ettiğimiz ülke Rusya'dır. İran, Azerbaycan, Türkmenistan gibi ülkelerden alırız. Cezayir ve Nijerya'dan da yine gemiyle arkadaşlar doğalgazı almaktayız diyeceğiz sizlerle. Peki Türkiye'de doğalgazın en fazla olduğu yer neresidir? Marmara. Ülkemizde doğalgazın en fazla çıkarıldığı bölge arkadaşlar Marmara bölgesidir. Bunu belirtelim sizlere. Peki ülkemizde doğalgaz çıkarılan yerler nerelerdir arkadaşlar? Doğalgaz çıkarılan yerlerden birisi Kırklareli, Hamitabat'tır. En nemli yer zaten burası. Bunun dışında Mardin Çamurlu'da da doğalgaz vardır. Ayrıca Tekirdağ Hayrabolu'da da doğalgaz vardır. Ayrıca Düzce Akçakoca'da değerli arkadaşlarım doğalgaz madenimiz çıkarılmaktadır. Arkadaşlar dikkat! Doğalgazın çıkarıldığı yer 4 tanedir. Ya peki doğalgaz işlenen yerlere gelelim bu sefer. Hamitabat, Kırklareli, Ambarlı, İstanbul, Ovaakça, Bursa, Adapazarı, İzmit, İzmir, Gebze, Denizli. Peki güzel arkadaşlar, şimdi sizlere dikkatinizi çekmek istiyorum. Hamitabat'ta hem çıkarılıyor hem işleniyor. Hamitabat'ta hem çıkarılıp hem işlendiğine göre bizim Hamitabat'ta neden doğalgaz termik santralimiz vardır diye soru gelirse net bir şekilde diyeceğiz ki ham maddeye yakınlık. Ama arkadaşlar İstanbul Ambarlı'da, Bursa'da, Adapazarı'nda, İzmit'te, İzmir'de, Gebze'de ve Denizli'de bu illerimizde değerli arkadaşlarım doğalgaz çıkarılıyor mu? Hayır. O zaman bu illerimizde doğalgaz arkadaşlar işlendiğine göre bu illerimizin özelliği ne olacaktır? Ulaşım ve pazar kenti arkadaş olacaktır. Buna da dikkat. Bak, taş kömürü, Çatalağzı ham maddeye yakın. Linyit arkadaşlar tamamı ham maddeye yakındır. Tamamı fay hatlarının olduğu yerde çıkarılır ve kullanılır. Tamamı ham maddeye yakındır. Anlaştık mı? Linyit, Soması, arkadaş Afşin, Elbistan'ı, Seyit Ömer'i, Tunçbilek'i, Çayran'ı hepsi arkadaşlar ham maddeye yakın olmak zorunda. Ham maddeye yakındır. Ama doğalgazda tek ham maddeye yakın olan kim? Kırklareli.
Tamam. Tek ham madde yakın olan Kırklareli'dir. Diğerleri İstanbul'da, Bursa'da, Adapazarı'nda, İzmit'te, İzmir'de, Gebze'de ve Denizli'de ulaşım ve pazar vardır. Şimdi gelelim küçük bir soruya. Türkiye'de en çok elektrik tüketen bölge neresidir? Tabii ki de cevabımız Marmara arkadaşlar. En çok elektrik tüketen bölge nüfus ve sanayiden dolayı Marmara'dır. Peki Türkiye'de doğalgazı birazcık konuşmak istiyorum. En çok doğalgaz çıkarılan bölge neresi demiştim? Marmara. Peki en çok doğalgaz üreten bölge neresidir? Doğalgazdan en çok elektrik üreten bölge neresidir? Bakalım. Kırklareli Marmara, İstanbul Marmara, Bursa Marmara, Adapazarı Marmara, İzmit Marmara, İzmir Ege, Gebze Marmara, Denizli Ege. O zaman en çok doğalgaz arkadaşlar üreten bölgemiz yine neresi olacaktır? Marmara bölgesi olacaktır. Bunu da buradan bir kere daha sizlere hatırlatmış arkadaşlar olalım. Peki değerli arkadaşlar, özellikle bu dediğim kısımlara dikkatinizi çekiyorum. Peki devam edelim değerli arkadaşlar. Sırada petrol var. Bakın petrolle alakalı sizlere ne demişiz değerli arkadaşlar? Ülkemizde en büyük rezervler hangi bölgedeymiş petrolde arkadaşlarım? Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Türkiye'de petrolün tek çıkarıldığı bölge Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Anlaştık mı? Ülkemizde petrolün tek çıkarıldığı bölge Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Peki o zaman biz sizlerle beraber hemen ülkemizdeki petrol rafinerilerinde arkadaşlar bir bakalım. Değil mi? Arkadaşlar bakın dikkat. Batman'da petrol rafinerimiz var. Bu durumda Batman'da niye petrol rafinerimiz var diye sorsak cevabımız net bir şekilde ham maddeye yakın olacak. Çünkü Batman'da, Güneydoğu Anadolu'da hem çıkarılıyor hem de değerli arkadaşlarım işleniyor. Bunu da buradan hatırlatayım sizlere. O yüzden Batman'da değerli arkadaşlar ham maddeye yakınlık söz konusudur. Bunu da bir kere daha üstüne basa basa değerli arkadaşlar söyleyelim. Peki. Arkadaşlar geldik bir diğerine, Mersin'e. Mersin'de arkadaşlar, Mersin şehrimizde, şunu biraz küçültelim bakalım ancak o zaman olacak. Evet, Mersin şehrimize geldik. Mersin şehrimize geldiğimizde ise Mersin'de de bizim petrol rafinerimiz var. Peki değerli arkadaşlar, Mersin'de neden petrol rafinerisi var? Petrol çıkarıldığı için mi? Hayır. Güneydoğu Anadolu'dan ve diğer ülkelerden gelen petrol Mersin'e gelir arkadaşlar. O zaman bizim Mersin'de petrol çıkarılmadığına göre Mersin niye arkadaşlar bir petrol rafinerisinin olduğu şehrimizdir diye sorsak, tabii ki de cevabımız arkadaşlar ulaşım ve pazar olacak. Mesela İzmir. İzmir'de petrol çıkarılıyor mu? Hayır. Tek çıkarılan bölge Güneydoğu Anadolu dedik. O zaman İzmir'de değerli arkadaşlar ulaşım ve pazar kentidir. İzmit İpraş. Bak burada da petrol rafinerisi var. Niye? İzmit hem arkadaşlar ulaşım hem de pazar kentidir de bu yüzden. Kırıkkale. Kırıkkale'de demir çelik fabrikası var demiştik. Hatırladınız mı? Niye? Hem Türkiye'nin tam ortası ulaşım hem de başkent Ankara'ya çok yakın pazar kenti. O yüzden Kırıkkale Orta Anadolu Petrol Rafinerisi arkadaşlar ulaşım ve pazar kentidir. O zaman arkadaşlar dikkat. Ülkemizde doğal gazdan tek ham maddeye yakın olan kimdi? Hamitabat. Arkadaşlar bunun dışında baktığımızda İstanbul Ambarlı gibi arkadaşlarım yerlerimiz, Bursa'da, Denizli'de, İzmir'deki yerlerimiz neydi? Ulaşım ve pazar. Petrolde tek ham maddeye yakın olan kimdir dedik? Batman. Anlaştık mı? Petrolde tek ham maddeye yakın olan arkadaşlar Batman'dır. Bu arada küçük bir hatırlatma. Arkadaşlar biz şöyle diyoruz. Petrol arıtma ve işleme tesisi. Anlaştık mı? Petrol arıtma ve işleme tesisi ama Mersin'deki petrol arıtma rafinerisi değerli arkadaşlarım kapalıdır. Çünkü bundan yıllar önce arkadaşlar bu arıtma kısmında bir yangın çıkmıştı. Yangından sonra şöyle bir açıklama yapmışlar. Demiştik ya zaten yenisini yapmaya gerek yok. Çünkü bizim Türkiye'deki arıtma tesislerimiz yeterlidir. Mersin'de arıtma devam etmeyecek, sadece işleme devam edecek. Yani Batman Petrol Arıtma ve İşleme Tesisi, Orta Anadolu Petrol Arıtma ve İşleme Tesisi, İpraş ve Aliağa Arıtma ve İşleme Tesisi, Mersin Ataş İşleme Tesisi. Burada arıtma arkadaşlar yoktur ve petrolün de büyük bir kısmı ithal edilmektedir diyeceğiz. O zaman bir daha bir toparlayalım. Taş kömürü, Çatalağzı, ham madde yakın. Linyit, Soma'da, Tunçbilek'te, Seyit Ömer'de, Yatağan'da, Afşin'de, Elbistan'da, Çayırhan'da birçok yerde vardı ve tamamı ham maddeye yakındı. Doğalgaz tek ham maddeye yakın olan kimdi arkadaşlarım? Hamitabat. Diğerleri ulaşım ve pazar. Ambarlı gibi, Ovaakça gibi yerlerde, mesela Bursa Ovaakça, İstanbul Ambarlı gibi yerlerde hep ulaşım ve pazar. Petrolde tek ham maddeye yakın olan kimdir dedik sizlere arkadaşlarım? Batman. Batman'da ham madde yakınlık vardır. Diğerlerinin tamamında ulaşım ve pazar söz konusudur. Bunu da buradan bir kere daha sizlere arkadaşlar hatırlatalım diyelim. Peki böylece petrol kısmında arkadaşlar bitirdik ve geldik sizlerle bir diğer enerjimiz, o da asfaltite değerli arkadaşlar. Şimdi dikkat, asfaltit petrolün ayrışmasıyla oluşur. Yani bir petrol türüdür değerli arkadaşlarım. Petrol türü olduğuna göre Türkiye'de en çok olduğu bölge neresi olacaktır? Güneydoğu Anadolu bölgesi. 82 milyon ton civarında rezervimiz varmış. Bunu da belirtelim. Bak asfaltit. Arkadaşlar gördün mü asfaltiti? Bir petrol türü. Birçok alanda kullanılır. Şırnak ve Mardin'de çıkarılır. Şırnak ve Mardin'de çıkarılır. Tek işlendiği yer neresi? Şırnak. Şimdi soru 1. Şırnak ulaşım ve pazar kenti olur mu? Olmaz. Zaten çıkarılıp işleniyor. O zaman ne olacaktır? Ham madde yakın. Bir de düşünsenize. Sınava girdiniz. Sınavda diyor ki asfaltitle çalışan tek termik santralimiz nerededir? Ya bak şimdi adamı söylüyorum.
A şıkkını açıyor, bakıyor Şırnak. Yok ya, Şırnak'ta ne işi var termik santralin? B şıkkı İzmir. Olabilir. Bak büyükşehir İstanbul'a da yakın olabilir. Mantığını anladınız mı? Hata olur arkadaşlar. Tek asfaltında çalışan termik santralimiz gördüğünüz gibi Şırnak'tadır arkadaşlar. Bunu da buradan belirtelim sizlere. Özellikle de bunlara arkadaşlarım dikkat. Böylece arkadaşlar tükenecek olan kaynaklarımız bitti. Sırada tükenmeyen kaynaklarımız var. Ve ilk olarak hidroelektrik arkadaşlar diyeceğiz sizlerle beraber. Barajlarımızı arkadaşlar konuşacağız. Bir kere daha önce aslında bu bilgiyi vermiştim ama tekrardan arkadaşlar söyleyecek olursak ülkemizde yükselti fazla olan yerlerde enerji potansiyeli yüksektir. Türkiye'de yükseltisi en fazla olan bölge Doğu Anadolu'dur. O yüzden hidroelektrik enerji potansiyelinde en fazla olduğu bölge neresi olacaktır? Doğu Anadolu. Yükseltinin en az olduğu Marmara, enerji potansiyelinde en az olduğu yerdir. Ama barajlardan en çok elektrik üreten bölge kimdi değerli arkadaşlarım? Güneydoğu Anadolu'ydu. Güneydoğu Anadolu barajlardan en çok elektrik üreten bölgedir. Çünkü değerli arkadaşlar burada Güneydoğu Anadolu projesinin etkisi vardır dedik sizlerle beraber. Peki şimdi arkadaşlar dediğim kelimelere kesinlikle ve kesinlikle dikkatinizi çekmek istiyorum arkadaşlar. Buyurun bakalım ne diyeceğiz sizlere arkadaşlarım burada. Atatürk Barajı. Elektrik üretimi Atatürk Barajı. Türkiye'nin en büyük ve en çok elektrik üreten barajın adı Atatürk'tür. Üzerindeki köprünün adı neydi? Nissibi Köprüsü. Hangi şehirleri birbirine bağlıyordu? Adıyaman'la Şanlıurfa'yı. İnşallah benle beraber tekrarını yaptın. Deriner Barajı Türkiye'de set yüksekliği en fazla olan barajdır. Hatırla. Birecik Barajı Halfeti, Şanlıurfa Halfeti'yi sular altında bırakmıştı Birecik Barajı, değil mi? Birecik Barajı'ndaki eserler nereye taşınmıştı? Gaziantep'teki Zeugma Mozaik Müzesi'nin içerisine taşımıştı. Dünyanın en büyük Zeugma Mozaik Müzesi bu sayede Antep'tedir demiştik. Keban Barajı Atatürk'ten önce en çok elektrik üreten barajı Elazığ'daydı arkadaşlar. Ilısu Barajı da hatırlayın arkadaşlarım Batman'daki Hasankeyf'i sular altına bırakmıştı. Hatta geçen gün elektrik üretimine de başlamıştır Ilısu Barajı. O da güncel olarak aklımızda kalsın diyelim arkadaşlar. Peki sıra geldi arkadaşlar hidroelektrikten sonra bir başka santrale, rüzgar santrali. Şimdi bakın, devletler rüzgar santralini pek sevmezler. Halk da sevmez. Bunu da belirteyim. Niye? Bir, çok pahalı bir yatırım gerektirir. Çok pahalı arkadaşlar. Böyle 50 tane 100 tane rüzgar santrali böyle değirmeni kurana kadar git bir doğalgaz termik santrali kur. Anlatabildim mi? İki, dönüyorlar ya. Çok gürültülü çalışıyorlar. Çok. O çevredeki yerleşim yerleri direkt nüfusları azalmaya başlıyor. Onu belirteyim. Üçüncüsü de çok geniş alan kaplıyor. Şimdi düşünsene bak rüzgar santralleri bak metrelerce alanı kaplıyor. İnsanlar hep tarım arazilerinden her yerlerinden oluyor arkadaşlar. Bunu belirteyim size. Türkiye'de ilk rüzgar santrali nereye kurulmuştur? İzmir, Çeşme, Alaçatı'ya. 1998 yılında. Bak günümüze daha yakın.
Günümüze yakın bir tarihte kuruldu. Niye? Çünkü zamanında arkadaşlar pahalı bir yatırım gerektirdiği için biz çok da önem vermedik buna. Bunu da belirtelim. Bak, ülkemizde en çok rüzgar santrali nerede olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar? Hep Ege'de, değil mi? Muğla'da, bak Muğla Ege Denizi'nde, Çanakkale Ege Denizi kıyısında, Balıkesir'in arkadaşlar Edremit Ayvalık gibi yerleri var Ege Denizi kıyısında, Aydın Ege Denizi kıyısında, Denizli Ege Denizi kıyısında, hep arkadaşlar Ege Denizi kıyılarında var. Neden? Çünkü burada çok hızlı esen bir rüzgar vardır. Lodos, bir de arkadaşlar dağların kıyıya dik uzanması büyük bir etkiye sahiptir. Bunun dışında Hatay gibi, Mersin gibi şehirlerimizde de yine değerli arkadaşlarım rüzgar santrallerimiz bulunmaktadır. Bunu da buradan belirtmiş olalım sizlere arkadaşlar. Peki devam edelim değerli arkadaşlarım. Geldik bir sonraki enerjimiz, o da güneş enerjisi. Doğrudan güneşlenmeyle de bağlantılı bir enerjidir. Bunu belirtelim arkadaşlar. Bir kere şunu söyleyelim. Ülkemizde güneşli gün sayısının en az olduğu bölge neresidir? Karadeniz. O yüzden güneş enerji potansiyelinin en az olduğu bölge de Karadeniz'dir. Güneşlenme süresinin en çok olduğu, bulutluluğun en az olduğu yer neresiydi? Güneydoğu Anadolu bölgesi. O zaman güneş enerji potansiyelinin en fazla olduğu bölge Güneydoğu Anadolu. Şimdi dikkat. Güneş enerji potansiyelinin en fazla olduğu bölge Güneydoğu Anadolu. Doğru. Ama arkadaşlar güneş enerjisinden en çok yararlanılan bölge Akdeniz'dir. Hocam neden? Çünkü arkadaşlar bakın sizlere söylemiş olduğunuz bu güneş enerjisi var ya. Bak şu görmüş olduğunuz arkadaşlar tek bir tane panel. Güneş enerji panelini görüyorsunuz. Bu panelleri en çok Akdeniz'ler kullanır. Çünkü Akdeniz'de bir sürü oteller vardır. Otellerin üzerine kurarlar bu panelleri, hem elektrik üretirler hem de arkadaşlar sıcak su üretirler. Böylece arkadaşlar ciddi şekilde ekonomik anlamda kâra geçerler. Bunu da belirtelim. Şimdi bu görmüş olduğunuz tek bir tane panel arkadaşlar. Bir de bakın ekranda gördüğünüz gibi bizim güneş enerji santrallerimiz de var. Ya yüzlerce binlerce panelin bir araya gelmesi oluşmuş olan güneş enerji santralleri. Peki Türkiye'de bir sürü güneş enerji santrali vardır arkadaşlar ve bunlar arasında en önemlileri hiç kuşku yok ki Konya'dır. Konya'daki güneş enerji santrali bizim en büyük güneş enerji santralimizdir. Bunun dışında Kayseri'de var. Bak Şanlıurfa'da büyük bir tane vardır. Mersin'de var, Adana'da var, Antalya'da var, Eskişehir'de var, Ankara'da var, İzmir'de var, Isparta'da var. Bayağı bir önemli şehirlerimizde var. Daha çok güney kentlerimizde olmak üzere var arkadaşlar. Ama en büyük güneş enerji santralimiz nerede demiştik sizlerle? Konya'da arkadaşlar. Bunu bir kere daha sizlere buradan hatırlatalım diyelim. Ve değerli arkadaşlar sırada jeotermal enerji var. Jeotermal enerji son kaynağımız. Arkadaşlar su kaç derece kaynar? 100. Şimdi bakın.
Biz 100 derecede olan bir suyu ancak kaplıcada falan kullanırız. Kaplıcada, ılıcada falan kullanırız. Bir kere sıcak sudan elektrik üretmek istiyorsan suyun sıcaklığı 150 ile 200 arasında bir şey olması lazım. Anlatabildim mi? 150-200 arasında bir sıcaklık olacak. Bu suyu biz sondajla beraber yukarıya çıkaracağız ve buradan arkadaşlar elektrik üreteceğiz. Biz jeotermal kaynakla sadece elektrik üretmeyiz. Aynı zamanda evlerin ve seraların ısınmasına kullanırız arkadaşlar. Aynı zamanda kaplıca sağlık turizminde de kullanabiliriz. Tabii su seviyesi biraz daha düşük olursa. Peki Türkiye'de jeotermal enerjiden elektrik üretilen yerler nerelerdir? Baktığımızda değerli arkadaşlarım jeotermal enerji elektrik üretilen yerler Denizli, Sarayköy, Aydın, Germencik, Kütahya, Simav, Çanakkale, Tuzla, Kızılcahamam, Ankara ki özellikle şu üçü ilk üretilen yerlerdir arkadaşlar. Kütahya, Simav, Denizli, Sarayköy ve Aydın, Germencik bu üçü ilk jeotermalden elektrik üretilen yerlerdir. İşte Bursa'da var, Balıkesir'de var, Yalova'da var ve Türkiye'de. En büyük jeotermal enerji santrali nerededir? Afyon'da. Hatırlayın. Türkiye'de enerjide kendi kendine yetebilen tek şehir neresiydi? Arkadaşlarım Afyon. Enerjisini, ısınmasının büyük bir kısmını jeotermalden sağlayan şehrimiz, alkışlanması gereken şehrimiz arkadaşlar Afyon'dadır demiştik sizlerle beraber. Peki değerli arkadaşlar, böylece jeotermal enerji santrallerimiz olmuş oldu. Bu kısmı da sizlerle beraber değerli arkadaşlarım bitirmiş olduk.